Aç kalsa söyler hemen bunlar yüzsüz anne.
Yeliz alışkın.
Oo, o kısımlara girmeyelim.
Sonrasında
Acı çalıştım.
Alındı.
Ben de hiç pişman.
Yeni insanlardan kazık yedi.
Öyle demeyelim.
Bayağı iyi kazık.
Buralara koyabilirim zaten. Kendi ezan okunuyor aziz Allah. Yeşim diye özelden yazar. Ben her yerde kaşınıyorum şaşak.
Yine bir veto yiyecek.
Ben de burada kırmızı yiyorum.
Abartabilirsin kanka.
Mübalağa yapmak günah mı? Hayır.
Herkese selam. Bugün Yeliz Özay var. Bundan sonraki videoların videoların <laughs> videoların çoğunda Yeliz Özay'ı görürsünüz net. Bugün anlamışsınızdır artık yılbaşı atıştırmalıkları yapıyoruz.
Şöyle göstereyim. Evet yılbaşına çok az kaldığı için yılbaşı atıştırmalığı yapıyoruz.
Evet. Bu şeyin videonun başlığı ne olacak biliyorsun değil mi?
Ne olacak?
Uğurhan Özay'ın kız kardeşiyle <laughs> yılbaşı atıştırmalıkları yapıyorum.
Tanımıyorum.
Şimdi bugün kurabiye yapacağız. Yılbaşı kurabiyesi. Dediğim gibi ben internetten açtım baktım siz de öyle yapın. Yani tarif bakmak için gelmeyin buraya.
Normal tarifi.
Biz goy goy yapacağız biraz sonra. Süslemek önemli burada. Süsleyeceğiz. Neyse malzemeleri söyleyeyim de ne olur ne olmaz.
Sana yağımız malzememiz var. Tereyağı. Burada bir yumurtamız var. Bir çay bardağı yoğurt. Bir su bardağı sugar. Burada üç buçuk su bardağı unumuz var. Bunlar da suyu. Ben bunların yarısını yedim koyarken. Bunları da üstüne ekleyeceğiz sonra.
Şimdi tereyağımı koydum. Neyse.
Tereyağı koyduk, karıştırıyoruz.
Yeliz anlat. Ben seninle goy goy yapmaya geldim buraya.
Şimdi.
Seni o yüzden çağırdım.
Tamam. Ben geldim yani. Ben şu an misafirim arkadaşlar. Arkadaşlar.
Olur.
Şimdi yumurtamızı koyduk. Maşallah sapsarı.
Ya bana ne tariften anladın mı? El parmak giriş naga. Hiç umurumda değil. Biz yiyeceğiz zaten.
Ellerini yıkadın umarım.
Yıkadım tuvaletten çıkmıştım.
Bu arada, <laughs> bu arada ben kahvaltı etmedim. Sırf bu kurabiye için yemek bile yemedim.
Aç aç.
Uyandığım gibi geldim.
Bir de, iki de pardon özür dilerim. Bir de uyandım bir de geldim. Yeliz, hayatında neler oluyor anlatsana biraz.
Hayatımı anlatayım size.
Çok ünlü biri çünkü Yeliz biliyorsunuz.
Evet.
Orhan Özay'ın kız kardeşi.
Instagram'ımı da şuraya şöyle koyarsak Instagram'ı takip edebilirsiniz.
Alta koyuyorum kanka ben.
Ha tamam alta koyalım. Sude'ninkini de koymasak olur yani. Çok önemli bir
Bir koyalım şuraya. İlk defa bir YouTube videosundayım. Ben şuraya mı koysam, şuraya mı koysam?
Orhan Özay'ın fanlarına. Buradan herkese selamlarımı yolluyorum. Gerçekten bu kadar yüksek biri değilim.
Şu anda Sude karıştırıyor.
Millet diyecek ki bana ne kurabiyeden. Anlat. Aşk hayatın nasıl gidiyor Özay?
Hmm, aşk hayatım yerlerde.
Hmm. Ne kadar yerlerde?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Ben çok aşk meşk koşmuyorum yani. Yok. Yoksa biliyorsunuz beni. İşte şu an
Yeliz biz seninle nasıl tanıştık? Ya da nasıl samimi bu kadar olduk?
biz Sude ile aynı voleybol, biz voleybol oynuyoruz. Ayıptır söylemesi.
Ve altını çiz.
Takımın ismine gerek yok.
Aynen.
Böyle demesin. Can abi geliyor, ne oluyor?
Ee nasıl yani? Ne yaptık?
İşte biz Sude ile aynı voleybol takımındaydık maalesef. Bundan ben daha önce başlamıştım voleybola. Bunlar birbirimizi biz hiç sevmiyorduk yani gerçekten birbirimizi hiç sevmiyorduk.
Çünkü biz bir yaş biz büyüktük.
Benden bir yaş ben 2005'liyim.
Yani bizde öyle bir ego vardı ki.
Bu karı 2004'lü.
Aynen. Bizde öyle bir ego vardı bilmiyorum. Öyle bir sistem vardı. Bunlar midiydi.
Başak da egoisti yandan gülüyor.
Biz küçüktük.
<laughs> Bu hiçbir şey yokmuş gibi gülüyor. Burada yalan yok.
İşte öyle biz bunları dışlıyorduk da yani. Sonra daha samimi olduk.
Hü. Evet sonra bir anda samimi olduk. Artık aynı takımda oynamaya falan başladık.
Bu sene ama ya o da.
Evet son...
Bizim unutamadığımız bir anı var mı seninle? Hangisi? Bir kere benim ilişkimi bitiren bir anımız var. <laughs> Bunu sakın koyma. Bunu kes. Anlat be. Sude'yle şöyle bir anımız var. Burada anlatamıyorum Sude'nin annesi babası. Hayır anlat anlat ne? Hangisi? Kanka. <laughs> Anlatma saçmalama. Anlatmayacağım tabii ki. Hayır böyle anlatılabilir. Legal olan işlerimizden bahsedelim.
Benim ne var seninle?
Düşün biraz. Beni ne kadar sevdiğinden bahset.
Kanka şeyler var ya. O anlar güzeldi. Senle miydik yine? Hayır değildik.
Bir ara maça birlikte gidiyorduk, geliyorduk.
Evet.
Maçtan önce takılmaca, maçtan sonra takılmaca.
Antrenman önceleri var, sonraları senleydik.
Hı hı.
Yani eğlenceli oluyordu ya. Biz Yeliz'le eğlenmediğimiz şeyler yok.
Yani açıkçası
Yani gece antrenmandan çıkıp hoparlörle caddede dolaşıyorduk yani.
evet.
Camdan çıkanlar bize bakıyor, biz sesli sesli bağıra bağıra.
Ha ha ki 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 ha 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 oho.
Aynen öyle. Müzikler söylüyor.
Hayat böyle geçmez.
Yeliz, konsere götüreceğim mi beni? Burada sözünü alalım.
Götüreceğim. Va Allah çarpsın götüreceğim. Allah çarpsın.
Urhan abiciğimizle de bir videomuz olur artık.
Benim bile yok. <laughs> Hamuru yakın çekim alabilir miyiz Başak Hanım?
Başak'ı da size tanıştırayım. Gel Başak. Başak da bu ne giydi?
Başak da burada Sinsirella Sinsirella oynuyor işte.
Başak gel seni tanıştıracağım.
Sinsirella teyzedir.
Arkadaşlar bu Şaşak.
Tanıyorlar. Ben senden önce geldim burada.
<laughs> Vurdu golü. Var ya ben çiğ hamur yemeyi çok severim.
İğrenç bir sosu da.
Abi hiç kimse sevmiyor mu?
Yenmez çünkü.
Hayır yenir yani.
Çiğ hamur.
Yufka yerim, çiğ hamur yerim. Çok severim.
Ben bir tek çiğ yaprak sarması yerim o kadar yani.
Ben çiğ her şeyi, sosis çiğ yerim, salam çiğ yerim, salam zaten çiğ yeniyor.
Şimdi şey ne yaptık? Tabii oralar kesilmiş olabilir. Pembe yaptık hamurumuzu gıda boyasıyla.
Oraları gösterdik.
Yıldız şekli yapacağım.
Aynen. Daha önce hiç böyle bir YouTube şeysinde böyle bakacağımı düşünmüyordum.
Ne güzel ama yıldızım gördün mü?
Kanka ne yaptın?
İnsana benziyor.
Arkadaşlar o zaman biz yıldızlarımızı yapalım. Ondan sonra gelelim.
Sonra
Ben çekmiyorum.
Şimdi biz bunların eee, şekillerini yaptık arkadaşlar.
çıksın.
Görüyorsunuz şekili bir ağda olduğu gibi. Bunların içine çikolata sosu yapacağız. Devamı sürpriz olsun yani. Ben de ne yapacağımızı bilmiyorum.
Çok güzel yaptık biliyorsunuz. Yıldızlar falan çok iyi.
Merhabalar.
Şimdi bayağı ben yoruldum tabii.
Ben de ıı, saat kaç oldu?
Kurabiyelerimizi pişirdik. Şimdi süsleme aşamasına geldik. Kanka çok iyi ağaç oldu.
Kanka benim kurabiyem ateş ediyor. Her yeri mahvettim ya.
Bu
Kusura bakmayın.
ben topluyorum bir de ya. Sürekli Yeliz'in bokunu ben topluyorum.
Bok derken ezan okunuyor aziz Allah. <laughs> Can abiye buradan selam söylüyorum. İnsan bir hastalığın geçtim diye özelden yazar. Ben her yerde kaşınıyorum Şaşak.
Yine bir veto yiyecek.
Buradan Zafer Hoca videoyu seyrediyorsa onu çok sevdiğimi söylemek istiyorum.
Bu videonun sonu çok yanlış yerlere gidiyor.
Bu video nereye gidiyor bilmiyorum.
Nasıl oldu ağacım?
Ama yol nasıl güzel.
Önemli olan burada yemek değil.
Ben yemek için geldim.
Gösteriş.
Kanka ağzın yemyeşil. Ben de burada kırmızı yiyorum.
Yeliz biz seninle kavga ettik mi? Ben geçen hafta Yeliz'e çok sinirlendim ama. Kavga meselesi çıkarıyorduk yani.
Sude'yle şöyle kavga ettik. Yani ben çok sinirlendim Sude.
Sinirlenme sebebini açıklasana.
Arkadaşlar Sude beni arayıp sormuyordu. Ondan sonra ben de
Ben hiç kimse aramıyorum.
Ben kimseyi aramıyorum.
hayır ama şöyle düşünün.
Açmıyorum bile.
Ben de başkalarıyla çıkınca deliriyorum.
Bak işe gel.
O gün de baktım. O gün de baktım.
Kıskanıyor beni başkalarıyla.
Nisa'larla kıskanmıyorum.
Ha ha ha.
Kıskanmıyorum. Kıskanmıyorum. Başkalarıyla çıkmıştı. Soruyu gördüm.
Kıskanıyorsun. Kabul et.
Ben de ne yapıyorsun diye açtım. Sonra bana telefonda efendim Yeliz. Ne oldu Yeliz?
Aa, aa! Daha nasıl abartabilirsin kanka?
Mübalağa yapmak günah mı? Hayır tamam böyle ne oldu Yeliz yapmadı ama efendim Yeliz yaptı böyle.
Hayır kanka yemek yiyorduk efendim Yeliz dedi.
Hayır böyle yaptı. Hayır böyle yaptı.
Yeliz böyle yaptı. Efendim Yeliz mi? Dedim kanka ne diyeyim?
Ama bak bana bana adımı söylüyor. Ben adımı söyle...
Ne söylesin aşkım mı desin?
Hayır bana adımı söylenmesinden hoşlanmıyorum.
Efendim hayatım.
Bana özel der hani normalde ha kanka der bilmem ne der.
Evet açıkla.
Yıldızlarım da güzel oldu.
Bizim evimiz var.
Tabii oğlum beni bekleyenler var.
Senin evin falan yok da bu arada.
Benim evim falan yok da yalan.
Sokakta
Kahve, kurabiye keyif, sonra da bir tane pizza.
Kanka şeyleri çıkar kabından aga. Onları kabından çıkar.
Arkadaşlar biz o zaman şimdi şöyle yan yana duralım. Biz şimdi bunları tabaklayıp geliyoruz. Kulağın rahatlamak.
Artık bunlar da sus. Kulaklarım düşmüş değil mi?
Kanka.
Düşmüş. <laughs> Allah. İşte yaptık. Ama yani öldüm yaparken ciddi anlamda çok yoruldum.
Ben sizin için hemen önünüzde tatmak istiyorum. Şöyle en severek yaptıklarımdan.
Onlar bayağı mantıklı ama. Yılbaşı ağacını bozmak bana düşer. O kadar yaptım.
Bunlar çok güzel.
Ay bayağı iyi ya. Yapışmış yani.
Çok güzel olmuş. E tabi ben yaptım bunları.
Bence bayağı iyi. Hem kurabiyemiz bisküvi gibi olmuş. Zaten süsleme harika. Ne diyebiliriz ki? Çünkü biz yaptık.
Ne bulduysak attık içine.
E Yeliz son sözlerini söylemek ister misin?
Hı, kapatıyoruz değil mi?
Hı hı.
Bu kadar mıydı? Buradan videoyu, bak şurada Instagram'ım.
Benim de Instagram'ım var.
Tamam seninki burada olsun, benimki burada olsun.
Tamam.
Tamam. Like atmayı unutmayın. Like, comment, yorum. Sonra sayfaları takip, abone olun. Başak arkadan bana <laughs> verdi gazı.
Ben yiyorum.
Abone de olun. Zaten Sude'nin kanalı değil, abone olun. Ondan sonra öyle dikkat edin kendinize. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Aa kanal benim o kapattı gitti. <laughs> Diyeceklerim dedi zaten. Size teşekkür ederim izlediğiniz için.
Çok güzel şeyler yaptık bugün işte. Mikrofonumuz da var. Yılbaşı ağacımız, kardan adamımız. Yapın bunu.
İsterseniz. İstemezseniz bizim goygoyumuzu izleyin. Yargı dağıtıyorum. Kanka çarptı. Bir de masaya vur.